1815 yılında Endonezya'daki Tambora Yanardağı insanlık tarihinin kaydedilmiş en büyük volkanik patlamasını yaşadı. Patlama o kadar şiddetliydi ki sesi 2000 kilometre öteden duyuldu. Gökyüzüne yükselen kül bulutu güneşi tamamen kapattı. Bu patlamadan sonra dünya yazsız yıl olarak bilinen bir döneme girdi. Avrupa ve Kuzey Amerika'da yaz aylarında kar yağdı, mahsuller yok oldu, milyonlarca insan açlık ve hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak o dönemde kimse bunun sebebini bilmiyordu. Tambora çevresindeki köyler haritadan silindi. On binlerce insan ya patlamada öldü ya da zehirli gazlar yüzünden can verdi. Patlama iklimi yıllarca etkiledi ama olayın gerçek boyutu uzun süre gizli kaldı. Bugün bilim insanları Tambora'nın modern dünyanın şekillenmesinde sessiz ama yıkıcı bir rol oynadığını kabul ediyor. Ancak bu felaket tarihin gölgesinde kalmış bir kıyamet olarak anılıyor.